Merhaba arkadaşlar. Sizinle çikolata saklayacağız ve bulacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Elif ve Ela ile hemen gösterelim. Burada abur cuburlarımız var. Bunları saklayacağız. Tabii ki onlar dışarıda olacak. Ben saklayacağım. Sonra Elif ve Ela'dan bunları bulmalarını isteyeceğim. Kim daha çok bulursa yarışmamızı o kazanacak ve abur cuburların sahibi de o olacak.
Evet.
Şimdi başlayalım. Öncelikle sizi dışarı alacağım. Sonra saklamaya başlayacağım.
Bırakalım, biz dışarıya gidiyoruz.
Peki, görüşmek üzere o zaman. Evet arkadaşlar, ilk olarak meyve suyumuzla başlayalım. Şimdi bir çikolata saklayalım. Bir adet kek saklayalım. Onu da buraya saklayalım. Şimdi de iki çikolata aldım elime. Bunları saklayacağım. Birini şöyle vitrinde en üstteki gondolun içine. Birini vitrinin en üstüne. Hafif görünüyor ama biraz geri itelim. Evet. Şimdi iki adet içeceğimiz var. Kefirlerimiz. Bunları da Elif'in mutfağına saklayalım. Birini buraya. Bir diğer kefirimizi yine bir başka yastığımızın arkasına koyalım. Evet, elimde hala bir sürü çikolata var. Yeni yerler bulmam gerekiyor. Yine vitrine saklamayı düşünüyorum. Vitrin vardı, açma düğmesi elimde kaldı. Birini böyle koyacağım. Birini yukarı koyacağım. Biraz da bazılarını belirgin koyacağım ki Ela'ya biraz ipucu olsun. Evet, şöyle bakınca aslında çok da görünmüyorlar. Yine şurada bir başka yastığımızın arkasına yine bir çikolata daha yerleştirdim. Yine yerleştirelim. Bu sefer eti puflardan bir başka oyuncağımızın arkasına koyalım. Şöyle. Bir tane şöyle çekyatın arkasına ittim. Başka çikolatalar aldım. Şimdi onları yerleştireceğim. Sessiz konuşuyorum çünkü Elif Ela'nın beni dinleyebileceğinden şüpheleniyorum.
Bir tane çok görünür olacak ama böyle çiçeklerin arasına yerleştireceğim. Bir tane Elif'in çantasına şöyle yerleştireceğim. Çok az kaldı, birkaç parça. Onu da yerleştirip Elif ve Ela'yı çağıracağım. Şimdi Elif ve Ela'yı çağırabiliriz artık. Elif, Ela gelir misiniz?
Geldik.
Evet, hadi sakladıklarımı buluyoruz. Bulduklarınızı şuraya masanın üzerine bırakıyoruz.
Tamam.
Herkes kendininkini ayrı yerlere bıraksın. Ela ne buldu? Bir adet eti puf. Evet. Elif 2 adet buldu. Harika. Ayrı ayrı koyun, karıştırmayın.
Ben de iki tane, benimki hem gökkuşağı.
Harika. Evet, Elif şimdi bir adet kek buldu. Kim daha çok bulacak göreceğiz.
Hop.
Herkes bir araştırma peşinde ama.
Tamam.
Ela bir tane daha bulmuş.
Ben de.
Harika. Elif de buldu bir tane. Çok güzel.
Şu taraf benim.
Bakalım başka nerelerde neler var.
Ay, düşüyorum.
Evet, Ela bir tane daha buldu.
Ya ben iyice kenara sanaştım. Yok, bulamıyorum.
Sadece yastıkların arkasında değildir belki de. Daha detaylı araştırma isteyebilir belki de.
Burada da yok. Başka nerelerde olabilir?
Başka, evet.
Terliklerin içine de bakalım. Terlikler mi? Oyuncakların içine bakalım.
Hadi biraz daha. Evet, Elif bir tane daha buldu. Harika. Evet, başka? Evet, Ela bir tane daha buldu. Hadi bakalım başka kimler neler bulacak?
Ben bilemiyorum. Neler olabilir? Oha!
Buldun mu Elif?
Ben de buldum. Yukarıdan nasıl?
O zaman ablan alsın senin yerine. Ya da ben yetişirsem ben alayım. Sonuçta Ela buldu, kabul ediyoruz onu. Ela'yı çünkü yükseğe çıkmasını istemiyoruz. Al bakalım Ela'cığım. Sen buldun, kabul ediyoruz. Sen gördün zaten.
O kadar uğraştı sonra bir tane daha buldum.
Evet. Başka? Başka?
Başka başka nerelerde olabilir ki?
Ben bulamadım. Vitrine de baktık. Tabaklara bakmadık. Üstteki tabakta olabilir mi?
Bilmem, olabilir mi? Bir bak bakalım.
Boyum yetişmiyor.
Sizi gidi canavarlar sizi. Başka zaman olsa yetişiyor o boylar. Bir bakalım, Elif buldu, kabul edeceğiz varsa.
Wow! En sevdiğimi bulabildim.
Varmış. Başka? Başka?
Şunun içinde var mıdır acaba? Merak ettim. Çekilin yoldan. Çekilelim yoldan. <laughs> Ay, ay. Ya bu kadar bir bulma. Bence Elif.
Evet Elif, başka?
Ela, şunun içinde olabilir mi? Baksana.
Başka?
Gördüm. Gördüm.
Tamam, onu da ben alıyorum. Elif buldu, kabul ediyoruz.
Yaşasın.
En yukarıdakini. Oradaki vazoyu da düşürmüşüm. Al bakalım.
Ve buldum. Ben yoruldum valla.
Başka? Daha var.
Başka nerelerde olabilir?
Daha var.
Nerelere koydum ki?
Daha var.
Oyun odamızın içine bakalım.
Bakın.
Orayı aç. Oralara baktım ya.
Hadi. Hadi bakalım, bulun.
Ya nereye koydun ya? Kim bilir?
Ela çok yaklaştı ama bıraktı.
Ben de bir yaklaşayım bakayım. Nerede? Yok.
Hadi, bulamıyor musunuz? Daha hızlı.
Yeah.
Evet, Elif bir tane daha buldu. Bravo.
İçeceklerimizi aldık.
Hadi daha hızlı.
Başka ne?
Evet. Ne buldun Ela? Ela bir şey buldu. Bakıyoruz.
Bakalım ben de.
Evet. Bravo Ela ya. Buradaki çikolatayı buldu Ela. Evet Elif. Bir tane kaldı sanırım.
Ya onu da ben bulayım ne olur.
Bulunan ürünlerimize bakalım. Sanırım bir tane kaldı. Evet.
Benimki çok az ama.
Daha hızlı araştırmalısınız o zaman.
Ben bulmalıyım.
Hadi çabuk, bir tane kaldı. Kim bulacak?
Çantamın içine bakmak istiyorum. Ben de. O benim çantam, ben bakmalıyım. Of ya, git.
Hadi kim bulacak?
Bomboş.
Çok görünür bir yerde. Şu an ben görebiliyorum.
Nerede?
İnanın ki şu an arkadaşlar da görüyor.
Ben de gördüm.
Ve evet, onu da Elif buldu. Şimdi sayıyoruz herkesin bulduklarını. Kim kazanmış bakacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve diğer kefirle birlikte 10 adet Elif'in var. Ela'nınkine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet de Ela'nın var. O zaman Elif'i alkışlıyoruz.
Ela'yı da alkışlıyorum, o da bayağı olmuş.
Evet Ela, seni de alkışlıyoruz. Çok güzel bir yarışma çıkardın. Tebrik ederiz. Eminim Elif bunları seninle de paylaşacaktır, değil mi Elif?
Evet, hepimizle paylaşacağız. Değiştirebiliriz.
Tamam, tebrik ederim. O zaman hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye. Like atmayı, abone olmayı, tinkile basmayı unutmayın.
Küçük kalbini göremedik Ela abi. Yap küçük kalbimizi. Bravo sana. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bye bye.